Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere geçen videoda olduğu gibi kenar suyu göstereceğim. Yapımı oldukça kolay, oldukça zevkli. Zaten o kenar suyuna da biraz benziyor. Çok farklı, çok ufacık bir atraksiyonu var. Hemen başlayalım. Kullanacağımız kumaş en boy iplikleri eşit. Bütün kumaşlara kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Etemin kumaşlar da dahil. İpler muline ya da kuka ipliği kullanabilirsiniz. Kumaşınızın inceliğine, kalınlığına göre mulinenin 2 katını, 3 katını kullanabilirsiniz ya da kuka ipliğin 12 numarasını ya da 8 numarasını kullanabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Geçen videoda gösterdiğim zaten buydu. İlk başlangıcı aynı arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Şimdi başlıyoruz. Çapraz olarak battım. Şu şekilde iki iplikten battım. Şu şekilde geçtim. Şimdi buradan aşağıya 2 iplik, sağa doğru 4 iplik sayıyorum. 2, 4 iplik saydım. Şu şekilde 2 iplik geri dönüyorum. 2, 3, göremedim. 2, 3, 4 iplik, artık gözler de iyicene gitti. Şu şekilde bir Hristo teli yapıyoruz aslında arkadaşlar. Bunun adı Hristo teli. Dikişte de kullanılıyor. Tabi dikiş yaparken böyle sayarak yapmıyoruz. Şimdi sayılan kumaşlarda kullandığımız için muntazam olsun diye sayıyoruz. Şu şekilde Hristo teli yapıyoruz. Daha geniş yapabilirsiniz, daha dar yapabilirsiniz. Yabancıların herringbone dedikleri teknik aslında bu. Balık kılçığı. Şu şekilde yaptık. Şimdi ben bir sıra bu şekilde yapıyorum. Şimdi ipliğimi değiştiriyorum ve dönüyorum. Evet, iğneme iki kat muline taktım. Düğümsüz başlamada olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar geçen sefer ne yapmıştık? Buralara bir verev batmıştık. Şimdi düz batacağız. Nereye düz batacağız? Bakın arkadaşlar, şuralarda çarpılar oluştu ya. Bu çarpılara düz batacağız. Şimdi buradan battım ve buradan çıkıyorum. Şu şekilde battığım yerden çıktığım yerden tekrardan battım. Şu şekilde. Şimdi buradan çıkıyorum ve hemen karşısına şuraya bakın arkadaşlar, şuraya batıyorum.
Buradan çıkıyorum. Hep çarpıların üstünden arkadaşlar. Çıktım ve tam dibine batıyorum. Bunu da iki sıra halinde yapabilirsiniz. Şuradaki gibi. Bakın. Geçen videoda da söylediğim gibi ben bu modelleri, böyle modelleri çok seviyorum. Hoşuma gidiyor. Yapması da böyle zevkli. Bu şekilde. Şimdi buraya mı buraya mı? Bakın arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şimdi şurada boşluk var ya, şurada bir tane delik var ya, bakın şurada. Buradan iki iplik yukarı sayacaksınız. 1, 2, yani şuraya, şu aradaki deliğe batacaksınız arkadaşlar. Şu şekilde buraya batıyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Şuraya değil, bunun içine battım. Çıktık. Çıkamadık. İpliğimiz iğneden çıktı. Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şuradan çıkıyorum. Buradan çıktım. Netleyelim iyicene. Bakın arkadaşlar, şimdi şu iki tane çarpının arasında bir tane delik var. Görüyor musunuz şurası? Buradan aşağı iki iplik sayacağım. Bir iplik, iki iplik. İki iplikten sonraki deliğe batıyorum şuraya. Allah Allah, bugün de iğne takılmaya başladı. Şimdi buradan çıkıyorum. Bakın. Buradan çıktım. Şimdi şuradaki iki çaprazın ortasında delik var, görüyorsunuz. Şurada. Buradan içeriye doğru, yukarıya doğru iki iplik sayacağım. 1, 2 iplik sayacağım ve batacağım. Bu kadar. Aşağıya geçtim. Aynı şekilde zaten bir kere saydığınız zaman, yaptığınız zaman zaten anlayacaksınız arkadaşlar neresi olduğunu. Şu şekilde yapmış olduk. İsterseniz ben ikinci sırayı da yapayım. İkinci sıranın kahverengisini göstermeyeceğim. Sadece şu atımlarını göstereceğim. Şimdi ikinci sırayı yapıyorum ve ben dönüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sırayı da ben yaptım bu şekilde. Bunu göstermedim. Aynı şekilde şimdi yapıyoruz. Şuradaki sadece çarpıların üzerine atıyoruz arkadaşlar. İğneme iki kat muline taktım deminki gibi. Şimdi başlayalım.
Hemen şuradan çıktım. Şu şekilde. Ve çıktığım yere geri batıyorum. Şu şekilde battım. Şimdi alttan çıkıyorum. Hemen buraya batıyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi şurada atım var ya, yukarıdaki atım. Onun battığım yerden 2 iplik aşağıya saymam gerekiyor. 1, 2. Yani aynı yere gelmiş olacak. 2 iplik boşluk olmuş olacak yani. Şu şekilde. Şimdi buradan çıkıyorum. Bal peteği görüntüsünde oluyor arkadaşlar bu. Yaptığınız zaman. Bakın görüntüsü bu şekilde oluyor. Benim de böyle şeyler hoşuma gidiyor. Bunu da simlerle yapabilirsiniz. Birinci sırayı simle yapıp ya da ikinci sırayı simle yapıp diğer sırayı muline ile yapabilirsiniz. Ya da her iki sırayı da farklı tonlarda simlerle yapabilirsiniz. Fark etmez. Güzel olur. <clears throat> Sade modellerinizin kenarlarına. Bunu arkadaşlar mesela hani farklı tonlar derken şu şekilde de yapabilirsiniz. Yani illa birisi kırmızı, birisi yeşil ya da olacak diye bir şey yok. Mesela ton sür ton yaptığınız modeller olur. Tek renk kullandığınız modeller olur. Onun kenarlarına mesela diyelim ki siz gri tonlu bir kumaş kullanıyorsunuz. Onun iki ton koyusunu ve iki ton açığını kullanarak da kumaşınızın rengine uygun şekilde işleyebilirsiniz arkadaşlar. İlla böyle hani farklı tonlarda olacak derken farklı ton o yani. <laughs> Konuşamadım, bir de konuşsam neler anlatacağım da o şekilde de yapabilirsiniz. Bakın bunu mesela arkadaşlar kenar suyu olarak kullanabilirsiniz. Bunlardan böyle minik minik kutular yapıp içlerine mesela bunları şu gösterdiğimi deminki dediğim gibi ton sür ton kullanarak, yani kumaşınızın tonuna yakın kullanarak, iki ton kullanarak yaptıktan sonra içine kurdele nakışı, Brezilya nakışı, basit nakış tekniklerinin diğer modellerinden yapabilirsiniz. Farklı tonla, farklı şekilde renkli kaneviçelerde yapabilirsiniz. Kenarlarını açık ton yapıp ortasını normal bildiğimiz etamin kaneviçe modellerinizden uygulayabilirsiniz. Bakın bunlar Farklılık ve zenginlik gösterir. Hani çok basit şeyler gösteriyorsun diyen arkadaşlar da olabilir tabii ki. Hani bazen de basit şeyler de göstermek gerekiyor. Basit şeyler güzellikleri artırır arkadaşlar. Basit olarak görmeyin. Ya bu kolay demeyin. Ben bunu yapmam demeyin arkadaşlar. En basit olan teknikler bile nakışlarınızı her zaman güzel gösterir. Bunu unutmayın. Biz mesela nakış kursuna giderken çok basit, ya ben hocam ben bunu yapmak istemiyorum dediğim şeylerde hoca hayır yapacaksın diyordu mesela. Hani bunu bileceksin diyordu ve bunu uygulayacağın yerler çok olacak diyordu gerçekten. Bize mesela nedir? Kasnak bezi değil de ona ne diyordu? Örnek bezi gösteriyorlardı. Örnek bezinde o kadar basit şeyler gösteriyorlardı ki sadece hani iğne ve ipliğe hakim olalım diye çok basit şeyler gösteriyorlardı. Ve o basit şeylerin gerçekten biz büyük nakışlarda sonradan uyguladık. Hani ben hocaya onu diyordum. Hocam bunu niye gösteriyorsunuz ki, zaman kaybı falan diye. Uygulayacaksın yeri geldiği zaman diyordu ve gerçekten uyguladığımız yerler oldu ve çok da güzel oldu. O yüzden basit deyip geçmeyin. Basit nakış tekniği adı üstünde. Sadece yapımı kolay ama havası, kattığı değeri 10 numara bence. Evet arkadaşlar, ikinci sırayı da bu şekilde yaptım. Dediğim gibi 3 sırada yapabilirsiniz. Su şeklinde de yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yapmış olduğunuz projelerin fotoğraflarını bana ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasının DM yoluyla paylaşabilirsiniz. Kanalımın büyümesi için yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. O yüzden nokta dahi olsa yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kafanıza takılan herhangi bir soruyu, istediğiniz herhangi bir tekniği de yorumlara yazın. Ben biliyorsam o tekniği çekerim, bilmiyorsam öğrenir yine çekerim arkadaşlar. Biraz vakit alır tabii ki hani. Çünkü araştırmam gerekecek ama illaki bir şekilde çekerim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.